Türk Silahlı Kuvvetleri de askerler, ekipler ve helikopterlerle depremzedelerin yardımına koştu. O anları izleyelim.
Şu anda çıkartabilir miyiz?
Mehmetçik deprem bölgesine ulaşmaya devam ediyor. 2. Kolordu İstihkam Alay Komutanlığı'nda görevli personel arama kurtarma faaliyetlerine destek için bölgeye gitti. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamaya göre Gelibolu'daki 2. Kolordu İstihkam Alay Komutanlığı'nda görevli subay, astsubay ve uzman erbaşlar deprem bölgesinde arama kurtarma faaliyetlerine destek için teçhizatlarıyla birlikte bölgeye ulaştı. Deniz Kuvvetleri'ne ait TCG Sancaktar ve TCG Bayraktar gemileri de deprem bölgesine iş makineleri ulaştırmak için İskenderun'a doğru yola çıktı. Gemilerde ayrıca uyku tulumu, battaniye, ısıtıcı, jeneratör, gıda malzemeleri ve arama kurtarma teçhizatları da bulunuyor. Ayrıca Kara Kuvvetleri'ne ait ağır nakliye helikopterleri de deprem bölgesi için Ankara'dan havalandı. Helikopterler bölgede personel ve malzeme nakli yapacak. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın yanı sıra jandarma ve emniyete ait çeşitli tiplerdeki helikopterler de deprem bölgesine personel ve teçhizat nakli için görevlendirildi. Helikopterler Nevşehir'den hareket ederek bölgeye gitti.